Vay anasına vay lan. Buralardan ne bulmak, görmek mümkün mü ya? Şuna bak. İnşallah hayattalardır. 2 gün önce gördüm diyor. Allah razı olsun yine duyarlı getirdi bizi buraya kadar. Selamünaleyküm. Burada mı? Burada diye gösterdi ya. Vay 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 vay. Kurban olurum. Kurban olurum seni yaradana. Anneyi göstermiyorum.
Ölmüş mü biri? İki taneydi. Bir tane mi kalmış?
Anne ölmüş. Yavru burada.
Bir taneydi ya.
Yavrunun bir tanesi burada abi. Vay kurban olurum.
Gözü açık olan bir tane daha vardı. O geliyordu görünce. O ne bitmiş ya? Ölmüş mü ya?
Dur abi bakalım bir etrafa. Kurban olurum. Yaradana abi. Nasıl atmışlar lan abi buraya Allah'tan korkmadan. Gel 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 gel.
Ölmüş mü ya?
Vay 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 vay.
Daha emek vardı burada.
Vay vay.
Eynekler var yazık ya. Ölmüş mü böyle ya? Vallahi işte onlara bir ekmek koyakalım geldi de.
Bir tanesi orada. Kurban olurum. Ona sarılmış yatmış. Kurban olurum sizi yaradana. Mazlum kuzularım.
Yok değil mi?
Abi yok.
Ölmüş ya da o da şey etmiş ya.
Yok lan bizim yatacak ne yatacak yerimiz var ne kalkacak yerimiz var ya. Bura mı senin dediğin köy?
Basan Sarış bura evet.
Tamam.
Onu tut.
Tutacağım abi.
Gel, gel bak, gel bak, gel bak, gel.
Tutacağım. Bismillah. Oo, yağmur yağmış ıslanmış.
Kar yağdı ya zaten.
Dur. Dur korkma. Korkma. Tamam. Korkma. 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 Gel. Korkma. Tamam aldım seni. Gel. Gel. Tamam tamam. Tamam. Tamam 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 tamam. Bitti bak geçti bak. Mama. Mama. Mama.
Afiyetini ısıtacak ha. İyi denk geldiniz ya.
Tamam. Tamam, ne demek abi ya?
Orada iki tane ölmüş ya. Perşembe günü bir tane daha vardı, iyiydi.
Vay. Tamam, korkma korkma. Korkma korkma korkma. Seviyorum seni, seviyorum seviyorum. Seviyorum seviyorum. Tamam, yok yok. Dur. Bunun karnını bir doyurayım abi de ona tekrar bakayım.
Ha, öyle yapalım olmazsa. Sizde ekmeğe ihtiyaç var mı?
Allah razı olsun abim, işin rast gelsin.
İyi tamam o zaman.
Rabbim birini bir etsin abim, sağ olasın.
Bir şey değil ya.
Ulan olur mu? Bir karnını doyuralım. Bismillah. Allah senden razı olsun.
Kolay gelsin.
Sağ olasın. Yok yok yok. Yok yok yok. Tamam, korkma. Korkma. Korkma, tamam bak.
Bu lazım olabilir ya. Şunu al sen benden.
Ha, ver abi.
He, bu lazım olabilir.
Sağ ol abim, işin rast gelsin.
Ekmek de yok diyor.
Yok yok, var var, mamam var.
Mama var.
Korkma, tamam mı? Bazen yaşadıklarına inanamıyor insan. Bazen yaşadıklarıma inanamıyorum. Anlatacağım. Şunu bir yere gidelim hadi. Hadi. Hadi bir tane ye. Allah belanızı versin. Arkadaş olalım mı seninle? Hı? Gel. Korkma. Bak. Çok iyi anlaşabiliriz seninle. Ya? Sevebilir miyim seni? Hı? Gözlerindeki korkuya bak ya. Yok, zarar vermeyeceğim. Yok, yok, zarar vermeyeceğim sana. Ya? Zarar vermeyeceğim sana. Attılar mı seni oraya ölüme? İnsanlar bu kadar kötü işte. Ya? Hı. Beni seviyor musun?
Korkma, hayır. Bu seni ısıtacak, tamam mı? Patileri donmuş, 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 donmuş. Buz gibi, buz, buz. Buz gibi, buz gibi. Her gün Cengiz abi var şeyde, Nevşehir'de. Beni arar. Yasin bu tarafa gel sana yemek. Yasin bu tarafa gel sana yemek. İlk defa bugün dedim ki Cengiz abi o tarafa geleceğim. Bana yemek yapan mı dedim. İşim var dedi. <laughs> Allah ondan razı olsun. Allah ondan razı olsun. Bak Cengiz abi arayın sorun. Her gün mü arar ya insan? Her gün mü arar? Her gün arar. Her gün. Yani benim hanım beni 2 güne bir arar. O her gün arar. Yasin yemek yapıyorum gel. Yasin yemek yapıyorum gel. Allah ondan razı olsun. İlk defa bugün arayın sorun. Dedim ki Cengiz abi <laughs> o tarafa geliyorum. Yemek yapacağım dedim. İşim var dedi. Allah ondan razı olsun. İyi dinleyin. Bunlar ibretliktir. Bunlar ibretliktir. Cengiz abinin oraya gidiyorum. O öyle deyince döndüm. Dedim ki Derekuyu tarafına gideyim. Hem oradaki canları besleyeyim. Ondan sonra yine ekmek arası falan buluruz, yeriz. <coughs> Öyle geçiştiririz dedim. Bugün Kayseri'ye de gideceğim. Orada bir zorda olan bir kedi varmış. Onu alacağız inşallah. Neyse. Döndüm. Döndüm. Tamam lan Cengiz abi dedim. Gelmiyorum dedim. Neyse bir köye girdim. Bir köye girdim. Oradan da arada bir geçerim. Orada bir tane yavru var. Kapının önünde bekleyince üzüldüm. Hani bakkalın önünde bekleyince üzüldüm. Ona mama verdim. Bak kolay kolay öyle şeyleri de video çekmem ama gönül çekmek istedi. Gönül çekmek istedi. Çünkü hangi birini çekeyim video? Anladınız mı? Neyse çektim. Allah ondan da razı olsun. Bakkaldan çıkan abi ekmek alıp evine gidiyormuş. Bunlar anlık şeyler. Yani birkaç dakikalık mesele. Birkaç dakikalık. Rabbim bu mazluma umut verecekse, bu mazlumun gözlerindeki korkuya mutluluk verecekse Rabbim onu oraya sana ulaştırır.
Abi önce mama falan dedi. Versen biz bir atmışlar yol kenarına deyince zaten atmışlar dedim miydi benim şeyim kayıyor yani. Nerede olursa olsun giderim. Türkiye'nin öbür ucunda olsa giderim. Beni az çok tanıyorsunuz. Dedim ki abi dedim nereye atmışlar falan dedim. Bir köy tarif etti. Ben o köye hiç gitmedim. Hiç gitmedim ömrü hayatımda. Tepesi delik mi dedi. Ne köy dedi neyse. Orada dedi dağa atmışlar, annesi ölmüş, yavrular başında deyince benim nevrim, aman abi sen önden git beni götürün oraya dedim. Götürürüm dedi sağ olsun, Allah onlara razı olsun. İyiler de var. İyiler de var. Dünya onun yüzü su hürmetine dönüyor. İşte götürdüm, durum işler acısı. Rabbim emanetsiniz. Başınızı ağrıttım. Alıştı, fark ettiniz mi? Anladı ki ona zarar vermeyeceğim.